Haçan? Vallahi da billahi da yalan söylemedim. Kitap okudum hep.
Orada mısın?
Şimdi bizim eskilerden bir Gebetto dayı var idi. Bu adam var ya, elinin ayarı başka türlüydü. Dülgerdi, marangozdu, ne istersen yapardı. Ama yüreği ula tereyağı misali sıcacık. İçten içe hep yiyip dururdu. Ula benim bir evladım olsa da gelse bana baba dese. Ben de bir gevşeyip oh desem. Bir sabah kalktı, kafaya koymuş. Aldı keserini, rendeyi, çekici, tahtayı oydu, kazıdı, dümdüz etti. Hop! Bir baktı ki ortaya bir kukla çıktı. Adı da ne olsun? Pinokyo. Gece çöktü. Ortalık süt liman. Bir anda mavi mavi bir ışık. Bir peri çıktı ortaya. Dedi ki, Gebettom, senin bu evlat isteğin kalbime deldi oy. Bu kuklayı canlandırayım. Ama bak ha, uşak akıllı uslu olur, doğru söylerse. Onu gerçek uşağa çevireceğim. Yalan söyler, haytalık ederse yandı. Başına ne gelirse gelsin. Sabah oldu. Pinokyo bir uyandı. Ula ben hareket ediyorum. Hemen Gebetto'nun boynuna atladı. Dayı da ağladı. Gözünden yaşlar süzüldü. Hemen gıcır gıcır kaftan aldı Gebetto. Bir de kitap tutuşturdu eline. Haydi oğlum, mektebe git de adam olasın. Ama bizim Pinokyo ne yaptı? Az buçuk değil, bildiğin haytanın önde gideni. Sözde mektebe gidiyorum diye hop eğlenceye kırdı direksiyonu. Orada üç kaşık çorbaya temah eden üçkağıtçılar onun tüm parasını tırtıkladı. Peri çıktı, tekrar sordu. Ula Pinokyo, gene ne halt karıştırırdın? Pinokyo da yalanı bir sıktı ki duyan inek dağdan iner sanır. Peri kaşlarını çattı. Ula vakitsiz horon teper gibi sağa sola kıvırma da doğruyu söyle hele. Ama nerede? Burnu uzuyor, uzuyor. Fındık sırığı oldu. Kapıya sığmaz oldu. Peri dedi ki, yalan dediğin kuzineye atılan odun gibidir. Her attığında daha çok tutuşur, büyür ha.
Sonra bu uşak yolda giderken karşısına kurnaz tilki ile şaşkın kedi çıktı. "Gel Pinokyo," dediler. "Sana bir zenginlik gösterek. Paranı tarlaya ekek. Sabaha altınlar fışkıracak." Bizim saf Pinokyo da "Ha çeni iyiymiş da," dedi, inandı bunlara. Parayı da çaldırdı. El elde baş başta kaldı. Sonra kötü bir arkadaşı bunu eşekler adasına götürdü. Orada sabahtan akşama eşek gibi anırdı. Kulağı uzadı, kuyruk çıktı. Zor kaçtı vallahi, zor. Bu arada Gebettü dayı ne yapayı? Uşağını aramak için denizlere vurdu kendini. Sonra kocaman bir balina geldi. Hop, yuttu onu. Pinokyo bunu duyunca ciğeri yandı. "Of, ben gevezelik derken babam neler çekti." Kendini denize attı. Yüzdü, yüzdü. O da balinanın karnına girdi. Baba oğul orada kavuştular. Pinokyo'nun kafaya bak. Orada dank etti tabii. "Ula ben artık usanayırım. Doğru durayırım. Babamı yalnız koymayırım." Bir plan yaptı. Balinanın karnından ateş yaktı. Balina kudurdu, köpürdü ve fış diye dışarı püskürttü ikisini. Eve döndüler. Geppetto hastalandı. Pinokyo akıllandı. Çalıştı, çabaladı, babasına baktı. Yüreği iyilikle doldu. Mavi Peri yine geldi. "Aferin sana Pinokyo'm," dedi. "Doğruluğu seçtin, adam oldun." Değneğini şıp diye vurdu. Pinokyo tahta kukla olmaktan çıktı. Mis gibi gerçek bir uşağa dönüştü. "Uşağım, bak işte. Yalanla dolanla iş yürümez. Doğru olasan. Babanın sözünü dinleyeceksin. Ancak o zaman başın dik, gönlün ferah olur ha."